dinde on esas. Taberani'de bildirilen bir hadisi şerifte, İslamiyet'in şu on esasından biri noksan olan kimsenin, zararda olduğu bildirilmektedir. Bir la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah demek. Müslüman olmak için, bu kelimeyi tevhidi, inanarak söylemek gerekir. Müslüman olan bir kimseye, ilk önce, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Kelimesinin manasını bilmek ve inanmak farzdır. Bu kelimeye, kelime-i tevhid denir. Kısaca manası, Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed aleyhisselam da onun Resulüdür. Demektir. Resulullah'a inanmak demek, onun bildirdiklerinin tamamını kabul etmek, inanmak ve hepsini beğenmek demektir, hadisi şeriflerde buyuruluyor ki. Amellerin kıymetlisi la ilahe illallah demektir. Hakim, la ilahe illallah'ı çok söyleyerek imanınızı tazeleyin. Taberani, La ilahe illallah diyen bela ve sıkıntılardan kurtulur. Bezzar. İki Namaza devam etmek. Namazı doğru kılan, Allahü Teala'nın sayılamayacak kadar çok olan bütün nimetlerine şükretmiş sayılır. Nitekim, namaz, şükrün bütün aksamını camidir. Buyuruluyor. Namaz dinin direğidir, terk eden dinini yıkmış olur. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, iman edip iyi işler yapan, namaz kılan ve zekat verenlerin mükafatları Rableri katındadır. Onlar için korku ve üzüntü yoktur. Bekara 277. 3 Zekat Vermek Kur'an-ı Kerim'de, zekat çok yerde namazla birlikte emredilmiştir. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, Allah'a ve Resulüne inanan, malının zekatını versin. Taberani, zekat vermekle Müslümanlığınız mükemmel hale gelir. Bezzar, zekat vermeyeni Allahü Teala lanet eder. Nesai, dört oruç tutmak, Ramazan ayında, bir ay oruç tutmak farzdır. Bekara 185, hadisi şeriflerde buyuruluyor ki, Oruç tutan dostum, tutmayan ise düşmanımdır. Beyheki, Ramazan orucunu tutup ölen, cennete girer. Deylemi, beş haç etmek. Mekke Mükerreme şehrine gidip gelinceye kadar, geride bıraktığı çoluk çocuğunu geçindirmeye yetişecek maldan fazla kalan para ile oraya gidip gelebilecek kimsenin, ömründe bir kere, Kabe-i Şerif'i tavaf etmesi ve Arafat'ta durması farzdır. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, Yoluna gücü yetenlerin Beytullah'ı haksetmesi, Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Ali İmran 97, hadisi şeriflerde buyuruluyor ki, Haccı kabul olanın, bütün günahları affolur. Beyheki, haç yolunda harcanan mal için, 700 misli sevap verilir. Beyheki, haç etmek için Mekke'ye giderken ve oradan dönerken ölene, ahirette terazi kurulmaz, hesaba çekilmez ve günahları affedilir. İsfehani, altı cihad etmek, önemli bir ibadettir. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki, Allah yolunda cihad edin ki, kurtuluşa eresiniz. Maide 35, hadisi şeriflerde de buyuruluyor ki, insanların en üstünü, canı ve malı ile Allah yolunda cihad edendir. İyi, Ahmet, cihadın en faziletlisi, farzları ifa etmektir. Taberani, yedi emri maruf. İyiliği emretmek, yaymak demektir. Hadisi şerifte buyuruluyor ki, İmkânı var iken, emri maruf ve nehayi münker yapmayan bizden değildir. Tirmizi, 8 nehi münker, kötülükten sakındırmak demektir. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki, şehitten üstün mücahit, emri maruf ve nehayi münker yapandır. İ, gazali, 9 cemaate katılmak. Birlikte rahmet, ayrılıkta azabı ilahi vardır. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki, Cemaatten ayrılan yüzüstü cehenneme düşer. Taberani 10 taat. Allahü Teala'nın beğendiği şeylerdir. Bunları yapan Müslüman sevaba kavuşur. Allahü Teala'nın beğendiği şeylerin hiçbirini yapmayan kimse elbette büyük zarara uğrar. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki: Beni taatle zikredin ki ben de sizi rahmetle zikredeyim. Bekara 152, hadisi şerifte de buyuruluyor ki, Allahü Teala, taatten gafil olan kimseyi sevmez. Deylemi, kaynak, dinimizislam.com